Selamünaleyküm, herkese günaydınlar. Bakın abilerim, çok güzel kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. Kuşlar hep takım takım. Bakın o ayna kuyruk mavi ile peşleyen, onu, onu peşleyen yine ikisi mor göğüs maviler onları. Mor göğüs kızıllar, öyle diyelim onlara. Onlar bir takım bak. O ikisi bir takım. O ikisi bir takım. Miskiler bir takım. Arka tepe kuvvet miskileri bir takım. O mavi ile şu mavi ile şu mavi bir takım. Dişili erkekli. Bakın. Evet. Şu takımımızın göğüsleri mor. Mor göğüs onlar. Onlar da e, bir takım maviler. Yani ayna kuyruk mavi ile şu gök mavi, daha açık mavi bir takım. Şu onlar aynı zamanda mor göğüsler. Şu mavi ile de şu koyu renk çingene mavi bir takım. Bak erkek dişiyi kovalıyor, nuhudiler bir takım. Dumanlar çok güzel kümesten geldi. Açık dumanlar, boz dumanlar bir takım. Beyazlar bir takım. Dişili erkekli. Kuveyt miskileri bir takım. Kuşlar güzel. Güzel bir kümesten geldi bu dumanlarda. Onlar bir takım dedik. Çikolatalar bir takım. Nuhudiler. Oyunlu oyunlu abiler. Kuşlar oyunlu. Gördüğünüz taklasını. Kuveyt miskileri bir takım. Dişili erkekli çok güzeller. Sarı kafalar. Bal kafalar. Mavilerimiz yine oyunlu bakın. Onunla hangisi eşlediydik? Şu çingene mavi eşlediydik. Şu çingene mavi. Bu da oyunlu bakın. Vurdu vuracak. Vur lan. Vur lan. Mor göğüs maviler bir takım. Dişisi ayna kuyruklu. Bakın burada. Erkeği burada. Bunlar bir takım. Kuşlarımız güzel abiler. Takım takım bunların fiyatlarını şimdi söylüyorum size.
Geçin bakalım. Tamam yeter, bu kadar yeter. Hadi. Bu kadar maskaralık yeter. Bunların fiyatları takım takım bir buçuk lira, para değil. Para değil. Alın size rengarenk kuşlar. Beyazı, çikolatası, kuveyt miskisi, mavisi, dumanlısı. Alın takım takım, bak hepsi birbirini kovalıyor. Hepsi birbirini kovalıyor bakın. Hepsi birbirini kovalıyor. Kuşlar lastik gibi. Kuşlar lastik gibi, alın. İşlerinde oyunda olmayan bir kuveyt miskileri var. Uçurursanız onlar da takla atar yani. Niye atmasın? Alın abiler. Çok güzel kümesten geldi bu boz dumanlılar. Çok güzel kümesten geldi. Ama çok güzeller yeminle. Kur'an'ıma çok güzeller. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Size kimse böyle çeşit çeşit önünüze kuş, kuş atmaz abim benim. Bu bir başarı, bu bir mücadele, bu bir azim. Dolayısıyla bana beğeni atmayın. Şu Allah'ın yarattığı şu güzel hayvanlara, şu masum hayvanların hatırına beğeni atın. Lütfen rica ediyorum. Nokta dahi olsa yorum yapın. Bana saygınız yoksa şu hayvanların hatırına beğeni atın. Ne diyeyim başka yani? Ne diyeyim? Alın. Gücü yeten hepsini alsın. Hepsi çok güzel. Gücü yeten hepsini alsın. Ekonomik olarak kim gücünü izletiyorsa hepsini alın. Bak. Seni kudurgan, seni kudurgan şerefsiz seni. Kadro böyle abi.